En çok izlenen Avrupa merkezli Türkçe Haber Bülteni Camia'da Gündem'den herkese merhaba. Bugün 5 Kasım 2021, ben Ferhan Köseoğlu. Günün öne çıkan gelişmeleriyle karşınızdayız. Pandeminin merkezi Avrupa oldu. Her gün yeni vaka sayısı rekorları kırılıyor. Artan vaka sayıları sonrası aşının zorunlu olması ile ilgili de Almanya'da başlayan tartışmalar alevlendi. Detayları birazdan paylaşacağız. Pandemi nedeniyle enflasyonun iyice arttığı ve gıda fiyatlarının yükseldiği Almanya'da dar gelirlilerin faydalandığı yardımlara yapılan küçük zam tepki çekti. Bunun da detaylarına bakacağız. NSU cinayetleri Almanya'nın tarihinin kara sayfasıdır. Bu sözler Almanya Cumhurbaşkanı'na ait. Hem bu haberin ve gündemin öne çıkan diğer tüm gelişmelerin detaylarını birazdan aktaracağız. Camia'da Gündem başlıyor. Avrupa yeniden pandeminin merkez üssü oldu. Bu sözler Dünya Sağlık Örgütü'nün Avrupa sorumlusuna ait. Avrupa'da son dönemde en çok artışın yaşandığı ülke ise Almanya oldu. Almanya'da son 24 saatte açıklanan 37.120 yeni koronavirüsü vakasıyla salgının başından beri kaydedilen en yüksek günlük vaka sayısına ulaşıldı. Vefat sayısı da artıyor. Şimdi konunun detaylarına bakalım.
Almanya'da koronavirüsü vakaları artmaya devam ediyor. Robert Koch Enstitüsü son 24 saatte açıklanan 37.120 koronavirüsü vaka sayısının rekor seviyeye yükseldiğini ve ülkedeki toplam vaka sayısının da 4.709.488'e ulaştığını açıkladı.
Corona-Lage in Deutschland ist nach wie vor sehr
Koronavirüs nedeniyle 154 kişinin hayatını kaybettiği Almanya'da toplam can kaybı ise 96.346'ya yükseldi. Ülkedeki aktif koronavirüsü vaka sayısı ise 220.700 olarak açıklanırken, yoğun bakım servislerindeki hasta sayısı 2226 olarak belirlendi. Ülkede haftalık insidans oranı ise %169.9 olarak bildirildi. Almanya'da 27 Aralık'ta başlatılan aşı kampanyalarında 83 milyon nüfusa sahip ülkede 55 milyon 647 bin 363 kişi iki doz aşı olurken, Federal İstatistik Dairesi'nin verilerine göre 2020 yılında Almanya'da 100 ölümden 4'ünün koronavirüsle bağlantılı olduğu öğrenildi. Vaka sayılarının hızla artışta olduğu Almanya'da geçen yıl koronavirüsü nedeniyle ölenlerin sayısı arttı.
Wiesbaden'da bulunan Federal İstatistik Dairesi'nin verilerine göre 2020 yılında Almanya'da ölenlerin toplam sayısı 985.572. Daireye göre bu bir önceki yıla göre %4,9'luk bir artış anlamına geliyor. Covid-19 nedeniyle yaşamını yitirenlerin sayısı ise 39.758. Dolayısıyla geçen yıl her 100 ölümden 4'ü pandemiyle bağlantılı.
Almanya'da vaka sayıları her geçen gün yükselirken hükümet de yeni önlemleri devreye sokmaya hazırlanıyor. Bu süreçte yapılan bir anketse halkın aşıya karşı bakışını ortaya koydu. Yapılan ankette katılanların çoğunluğu aşının ülkede zorunlu olmasından yana görüş belirtti.
Almanya'da artan korona vaka sayısı nedeniyle aşı zorunluluğu yeniden tartışılmaya başlandı.
Mehrheit für eine generelle Impfpflicht für alle Personen ab 18 Jahren.
Yapılan ankete katılanların çoğunluğu aşının zorunlu olmasından yana görüş belirtti.
Dagegen sind.
Korona ile ilgili olarak çok geniş çaplı yapılan ankette Alman halkının artan vaka sayıları nedeniyle endişe duyduğu tespit edildi.
Also aktuell macht sich nur ein Viertel der Bürger
Ancak katılımcılar kendilerinden çok çocuk ve yaşlıların hastalığa yakalanmasından endişe duyduklarını belirtti.
zum Beispiel auf die Eltern.
Ankete katılanların %57'si çocukların, %62'si ise yaşlıların koronaya yakalanma riskinden endişe ettiklerini ifade etti. Ankette korona salgını nedeniyle kısıtlamaların yeniden geleceğinden endişe edenlerin oranı %57, sağlık sisteminin sınırlarının zorlanacağı endişesi taşıyanların oranı da %62 oldu. Araştırmada aşı zorunluluğuyla ilgili de ilginç bir sonuç ortaya çıktı. Ağustos ayında yapılan ankette halkın büyük çoğunluğu aşı zorunluluğuna karşı olurken son yapılan ankette durum değişti. Ankete katılanların %57'si korona aşısının zorunlu olmasından yana görüş belirtti. Ağustos ayında ise aşı zorunluluğu isteyenlerin oranı %46 olarak belirlenmişti. Ankete katılanların yaklaşık yarısı da korona salgınına karşı alınan tedbirleri doğru bulduğunu belirtti.
Almanya'da ortaya çıkarılışın üzerinden 10 yıl geçen ırkçı terör örgütü NSU ile ilgili hala sis perdesi tam olarak aralanamazken Almanya Cumhurbaşkanı Steinmeier, NSU teröristleri tarafından işlenen cinayetleri Alman tarihinin kara sayfası dönemi olarak nitelendirdi.
Meine Damen und Herren, was die heutige
Alman Cumhurbaşkanı Frank-Walter Steinmeier, ırkçı aşırı sağcı nasyonel sosyalist yeraltı teröristleri tarafından işlenen cinayetleri Alman tarihinin kara sayfası dönemi olarak niteledi.
dieser
Norveç'e yaptığı resmi ziyaret sırasında 8'i Türkiye kökenli 10 kişinin NSU teröristleri tarafından katledildiğinin ortaya çıkmasının 10. yılı vesilesiyle yaptığı açıklamasında bu cinayetler Alman tarihinin kara sayfasıdır ifadelerini kullandı. Almanya Cumhurbaşkanı bu cinayetlerin ortaya çıkmasıyla kin, nefret ve dizginsiz ırkçılıkta ortaya çıkmıştır. NSU'nun bu iğrenç cinayetleri yabancı düşmanlığının açık bir biçimde dışa yansımasıdır. Almanya buna asla izin vermeyecektir diye konuştu. Cumhurbaşkanı Steinmeier, Norveç temasları kapsamında Başbakanı Jonas Gahr Støre ile birlikte 22 Temmuz 2011'de aşırı sağcı ve İslam düşmanı terörist Andreas Behring Breivik'in saldırı gerçekleştirdiği adayı da ziyaret ederek olay yerine çelenk koydu. Irkçı terörist Breivik tarafından gerçekleştirilen saldırıda 8'i Oslo'da ve 69'u Utoya adasında etkinlik düzenleyen Sosyal Demokrat gençler olmak üzere 77 kişi katledilmişti.
Almanya'da enflasyon son 30 yılın rekorunu kırarken gıdadan temizliğe, akaryakıt ücretlerinden doğalgaza kadar neredeyse vatandaşı etkileyecek tüm alanlarda yapılan zamlar dikkat çekiyor. Bu sıkıntılı süreçte Almanya'da temel güvence kapsamındaki sosyal yardımlara ise sadece 3 euro zam yapıldı. Bu küçük zam sonrası siyasi parti ve sosyal yardım derneklerinden hükümete yönelik tepkiler gecikmedi.
Almanya'da başta sosyal yardım parası Hartz IV olmak üzere temel güvence kapsamındaki yardımlar 3 avro zamlandı. Buna göre bekarlarda 446 avro olan Hartz IV ödemesi 449 avroya yükseltildi. Evlilerle birlikte yaşayanların alacağı Hartz IV miktarı ise 404 avro oldu. Ayrıca 14 ila 17 yaş aralığındaki çocuklara 3, 0-5 ila 6-13 yaş aralığındaki çocuklara ise 2 avro zamlı ödeme yapılacağı duyuruldu. Buna göre yaşa göre çocuklara 285 ila 376 avro arasında ödeme yapılacağı açıklandı. Bunun 2005'ten bu yana en düşük zam miktarı olduğunun altı çizildi. Siyasi partilerden hükümete yönelik eleştiriler gecikmedi. Sol Parti'den Katja Kipping, hükümetin dar gelirli insanların alım gücünün zayıflamaması noktasında yasal kanun geliştirmesi gerektiğini fakat bu durumu göz önünde bulundurmadığını belirtti. Sosyal yardım derneklerinden de konuyla ilgili tepki gelirken, hükümetin dar gelirlileri yine kendi haline bırakması inanılmaz bir durum. Temel güvence yardım miktarlarının günlük temel ihtiyaç noktasında yeterli olmayacağı aylar öncesinden öngörülüyordu ifadeleri kullanıldı. Öte yandan alınan kararla ilgili herhangi bir değişikliğin söz konusu olmadığı açıklandı. Federal Konsey yapılan zammı onayladı. Buna göre kanunda en erken değişim 2023 yılında mümkün olabilecek.
Avrupa Cami Yaptırma ve Yaşatma Derneği eş zamanlı olarak gerçekleştirilecek cami ve eğitim merkezleri projeleri için infak kampanyası başlattı. 7 farklı Avrupa ülkesinde 12 farklı cami ve eğitim merkezinin yapımı için başlatılan infak kampanyasına yardımda bulunmak isteyenler EMUG'a infaklarını göndererek destek olabilecekler.
2021 İnfak kampanyamızda desteklediğimiz projeler. Verilen 360 metrekarelik bir alana sahip yeni bölge merkezine geçişle birlikte eğitim çalışmaları ve
Avrupa Cami Yaptırma ve Yaşatma Derneği 7 farklı Avrupa ülkesinde 12 farklı cami ve eğitim merkezinin yapımı için bir infak kampanyası başlattı.
uluslararası kurum ve kuruluşların bulunduğu yerleşkede havalimanına 1 kilometre mesafe uzaklıkta bulunan okul,
Almanya, Avusturya, Belçika, Bosna Hersek, Hollanda, İngiltere ve İsveç'te inşa edilecek cami, külliye, eğitim merkezleri ve anaokulları için yardımda bulunmak isteyenler EMUG'a infaklarını göndererek destek olabilecek.
külliyenin tamamlanmasıyla birlikte 1988'li yıllardan bu yana 110 metrekarelik dar alanda yürütülen hizmetler daha geniş imkana kavuşacak.
Bağışta bulunmak isteyenler infaklarını EMUG'un banka hesaplarına transfer yaparak ya da kurumun internet sitesindeki ödeme sayfasından gerçekleştirebilecek.
3500 metrekarelik bir arsa üzerine
Dernek kampanyayı İslam'da infakın önemini açıklayarak duyurdu.
hafızlık okulu ve kreşin olduğu eğitim merkezler daha geniş imkana kavuşacak.
Almanya'nın Köln şehrinde merkezi bulunan EMUG, Avrupa'da cami cemaati için kullanılan binalar satın alma ve bunların bakım ve inşasında yardımcı olma amacıyla 1985 yılında kuruldu.
3500 metre alanda yaklaşık 1 metrekarelik kapalı alana sahip olan bir merkezde yürütülen 330 metrekarelik bir kullanım alanına sahip olan eğitim merkezi, 6 sınıf karelik bir arsa üzerine inşa edilen külliye, camisi, 9 adet sınıfı, gençlere 100 metrekarelik bir alan üzerinde yaklaşık
EMUG'un ana misyonları arasında manevi ve mali kaynakların teminiyle cami yapılarının korunması ve yenilenmesi yer alıyor.
toplam 350 metrekarelik bir arsa üzerine inşa edilecek olan anaokulu, 3 katlı, toplam 320 metrekarelik kapalı alana ve 40 metrekarelik bir bahçeye sahip olacak.
Kurum Avrupa'daki Müslümanların dini görevlerin yerine getirilmesi için temsili binalar inşa etmesinde yardımcı oluyor. Bu doğrultuda cami mimarisi alanında hem dış hem de iç mimari açısından İslam sanatını ve kültürünü de destekliyor.
Kişilik öğrenci. Bağışlarınızla neslimizin ihyası, geleceğimizin inşasına siz de katkı sağlayabilirsiniz.
Şimdi örnek bir küçük kardeşimizi getireceğiz ekranlarınıza. Almanya'da yaşayan 10 yaşındaki Halil İbrahim Soydemir, Avrupa Kur'an-ı Kerim Tilavet Yarışması 10-13 yaş kategorisinde büyük başarı göstererek Avrupa birincisi oldu. Okulunun yanı sıra hafızlığına da devam eden Halil İbrahim, 3 Kasım Çarşamba günü TRT'de TRT Çocuk'ta yayınlanan Haberin Olsun programının konuğu oldu.
وأقيموا الوزن بالقسط.
Almanya'nın Köln şehrinde düzenlenen 33. Avrupa Kur'an-ı Kerim Tilavet Yarışması'nda 10-13 yaş kategorisi birincisi olan Halil İbrahim Soydemir, TRT Çocuk'ta yayınlanan Haberin Olsun programına konuk oldu. Çarşamba günü saat 19.50'de gerçekleştirilen canlı yayında Halil İbrahim hafızlık süreci ve katıldığı yarışmayla ilgili bilgi verdi.
Ben 5. sınıfa gidiyorum ve aynı zamanda hafızlık eğitimi alıyorum. 33. Avrupa Kur'an-ı Kerim Tilavet Yarışması'nda ise 10-13 yaş kategorisinde Avrupa birincisi oldum.
Yaklaşık 3,5 yıldır hafızlık eğitimi gördüğünü söyleyen Soydemir, sürecin kendisini hiç zorlamadığını söyledi.
Peki zor mu? Var mı böyle zorluklar?
Var ama ben tabii ki de Elif B'den başladığım için çok kolay olmuştu başlamam. Ondan sonra sureler ezberliye ezberliye böyle devam etti. Çok kolaylaştı yani.
Halil İbrahim büyüyünce hafız bir pilot olmak istediğini de sözlerine ekledi.
Peki büyüyünce ne olmak istiyorsun Halil İbrahim?
Ben büyüyünce bir hafız ve pilot olmak istiyorum.
Hafızlığına devam eden Halil İbrahim'in babası Zekeriya Soydemir de oğlunun başarısından dolayı gururlandığını ifade etti.
İslam Toplumu Milli Görüş Teşkilatları'nın 33.sünü düzenlemiş olduğu Avrupa Kur'an-ı Kerim Tilavet Yarışması'nda küçükler kategorisinde birinci olan Halil İbrahim Soydemir oğlumuzdan dolayı çok mutlu olduk, gururlandık.
İslam Toplumu Milli Görüş İrşat Başkanlığı tarafından düzenlenen 33. Avrupa Kur'an-ı Kerim Tilavet Yarışması'nda bu yıl 10-13 yaş grubunda Kuzey Ruhr bölgesinden Halil İbrahim Soydemir, 14-18 yaş grubundaysa Hannover bölgesinden katılan Muhammed Enes Kıdık birinci olmaya hak kazanmıştı.
10-13 yaş grubunun birincisini ilan ediyorum. Kuzey Ruhr Halil İbrahim Soydemir 273 puanla 10-13 yaş grubunun birincisi olmuştur. Evet, bu haberle bugünlük de yayın bültenimizin sonuna geldik. Pazartesi günü aynı saatte görüşmek üzere. Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın.